Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan lezzetiyle dereotlu pastane kurabiyesi tarif vereceğim. Dereotlu pastane kurabiyesi üstelik hemen bayatlamıyor. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Nefis bir kurabiye olan dereotlu kurabiyenin yapımı çok kolaydır. Gelelim şimdi dereotlu pastane kurabiyesi yapımına. Malzemelerimiz yüz yirmi beş gram yumuşak tereyağlı margarin, bir çay bardağı Riviera zeytinyağı, bir yumurta akı, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı pudra şekeri, bir silme tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı ince doğranmış dereotu, bir paket kabartma tozu ve üç su bardağı un. Üzeri için bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Bir karıştırma kabına aldığımız yüz yirmi beş gram tereyağlı margarine bir çay bardağı Riviera zeytinyağı, bir yumurta akı, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bir tatlı kaşığı pudra şekerini ilave edip çırpma teli ile iyice karıştırıyoruz. Şimdi karışıma bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep ve bir çay bardağı ince doğranmış dereotunu ekliyoruz. Ve çırpma teli ile tekrar karıştırıyoruz. Karışıma bir paket kabartma tozu ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Ardından üç su bardağı unu da ilave edip yoğuruyoruz. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizle yuvarlıyoruz ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye aralıklı olarak diziyoruz. Dereotlu kurabiyeyi isterseniz lokmalık da yapabilirsiniz. Evet, kurabiye hamurumuzun hepsini yuvarladık ve hazır. Şimdi yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Tepsiye dizdiğimiz hamurların üzerine yumurtayı fırça ile sürüyoruz. Bu verdiğim ölçülerden ceviz büyüklüğünde yaparsanız yirmi beş otuz adet, eğer tek lokmalık yaparsanız otuz beş kırk adet çıkıyor arkadaşlar. Dereotlu kurabiyeler fırına gitmeye hazır. Kurabiyeleri fırında yüz seksen yüz doksan derecede üzerleri kızarana kadar otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz.
Pişen dereotlu kurabiyeleri ister ılık olarak, isterseniz soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Ayrıca bayatlamayan dereotlu kurabiye kahvaltıda da peynir ile çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimin sonuna geldim. İnşallah tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.